Halil Recber Piyasadan herkese iyi akşamlar değerli arkadaşlar. Evet, şimdi piyasalarda durum nasıl? Özellikle endeks üzerinden ve birkaç hisse senedi üzerinden yorum yapıp çok kısa bir çalışmayla sizlerle tekrar piyasaları yorumlamak istedim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz seçimlere, yani Mart seçimlerine neredeyse 4,5 ay var. Çünkü 31 Mart olduğunu düşünecek olursak Mart'ın tamamı, Şubat, Ocak 3, Aralık 4, buradan da bir hafta kaldığını düşünecek olursak yaklaşık 4,5 aylık bir zaman dilimi var. Benim biliyorsunuz birçok istatistiğim var. Özellikle seçimlere yönelik yapmış olduğum istatistikler. Geçen yılki seçime kadar olan ki süreçte 20 aylık yükseliş trendini ve sonrasında olacak süreçleri paylaştığımı biliyorsunuz. Ki yıllardır, 25 yıldır belki bu çalışmaları yapıyorum, sizlerle paylaşıyorum. Mart seçimlerine yönelik, yani yerel seçimlere yönelik açıkçası daha önce çok fazla çalışma yapmamıştım ama son 4 seçime baktığımızda 2004, 2009, 2014, 2019 seçimleri, 2004 seçimi hariç birebir çalıştığını görüyoruz. Dolayısıyla beni izleyen arkadaşlar biliyorlar. Yani <clears throat> her türlü piyasaya yönelik yapmış olduğum istatistikler bu anlamda yüksek yüzdelerle istatistik oluşturabilecek yüzdeler olduğunda ben bunların hepsini paylaşıyorum. Hangi alanda olursa olsun, yani hangi sektör olursa olsun paylaşımlarımı biliyorsunuz. Detayları da sayfamdan bakabilirsiniz. Şimdi bakın 2023 Kasım ve şu an borsa endeksinin şurada olduğunu düşünüyorum. Senaryoma göre. Bu senaryoyu size birazdan detaylandıracağım. Şu çemberde bulunduğumuz seviyede olduğumuzu düşünüyorum. Hemen dönüyorum. Endekse de şöyle bir dönelim. Hızlı bir şekilde şöyle bir temizliği yapmadan önce bakın biliyorsunuz bu ay özellikle Kasım ayına girdiğimiz gün endekste 8500'den beklediğim bir düzeltme süreci vardı ve %15'lik bu düzeltmeden sonra Kasım'ın birinde saat 3.30-4 civarı endeksin 7300'e dokunduktan sonra beklediğim o an, yani o an paylaşımımı biliyor birçok arkadaşım. Beklediğim tepki %6 ile %8 arasında bir tepki bekliyordum.
Bu tepki %15'lik düşüşün arkasından %6 ile %8'lik bekledim. %6,5 %8 arasında beklediğim tepki bakın %9'a kadar ulaştı neredeyse. Sonrasında da bu hareketin artık bir düşüş sürecine girebileceğini ve arada tabii ki dinlenmeler olabileceğinden bahsetmiştim. Yine %8'lik bir düşüş bu defa. Ama arkasından bunu %12'ye kadar uzayabileceğinden bahsetmiştim. Birçok arkadaşlarım bilecekler. Yani 7000'in hemen altı. Bu seviyeye beklediğim bir düşüş vardı. Ama bu düşüş %6 ile sınırlı kaldı ve arkasından ben yaklaşık belki 10 gündür açık yayın paylaşmıyorum. Ve bir süre daha paylaşmayacağım. En azından Twitter'da yaptığım işlemleri kimsenin yapmadığı işlemleri yaparak paylaşıyordum. Yaptığım işlemleri paylaşıyordum. Onu da bir süre daha paylaşmayacağım. Ama katıl butonu ile ilgili bir çalışma yapmıştım biliyorsunuz. Birçok kişi yap katılalım abi demişti veya yap Halil katılalım demişti. Aslında ben her gün yapıyorum bu çalışmaları. Siz de katılmak isterseniz yapmanız gereken şey eğitimlere katılmak arkadaşlar. Eğitime katılın. Zaten bu sürece de katılmış oluyorsunuz. Çok avantajlı paketler var. Mesela belki bir ay sonra yeniden fiyatlarda güncelleme yapmak zorunda kalacağız. Bakın burada sınıf eğitimi 48 haftalık, yani bir yıllık eğitim dahil olmak üzere bir eğitim paketimiz var. Yani önümüzdeki 3-4 haftada yeni güncelleme gelmeden, zam yapmadan maalesef. Bu fiyatlar üzerinden de yapabilirsiniz. Özel eğitim, internet eğitimi, özel eğitimde 48 hafta ve internet eğitimi, sınıf eğitimi, özel eğitim veya 28 haftalık eğitim. Bunların tüm detaylara sayfamdan ulaşabilirsiniz. Sadece bunların sınıf eğitimi de alabilirsiniz, özel eğitim de alabilirsiniz veya internet eğitimine de katılabilirsiniz. Sadece size kalmış bir şey ama paketin çok büyük avantajı var. Şimdi buradan gelelim. Endekste o beklediğim %12'lik satışın neredeyse %5,5-6'lık tarafı gerçekleşmişti. Oradan sonra da endeks bakın benim beklemediğim şu %7'lik yükselişi yaptı. Beklemiyorum dedim ama ben bunları yaparken tabii ki Twitter'da da dönüp bakabilirsiniz o günlere. Mesela endeks düşse de düşmeyecek bir kağıttan bahsettim. Hangisiydi bu? Emlak Gayri arkadaşlar. Emlak Gayri'yi ayın 3'ünden itibaren bu hisse endeks düşse de düşmeyecek bir kağıt dedim. Bakın %19 yaptı. Bunun paylaşımını yaptım. Hatta bununla ilgili varant bile paylaştım. O varant da gerçekten muhteşem getirdi. Ve birçok kişi endeks düşerken endeks düşecek diyorsun ama düşmeyecek, Aselsan nasıl düşmez deniyordu. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Endeks düşerken bile Aselsan düşmedi. Neden düşmedi? Çok basit göstereyim bakın. Trend hala yukarıyaydı. Çok basit bir şekilde. Ve ben bu hisseyi 42'den beri söylüyorum. Bakın. Endeks üzeri getiri sağladık. Yani endeksin üzerinde ben bu hisseyi paylaştıktan sonra neredeyse bakın ilk paylaştığım günden itibaren Hemen burada göreceksiniz. Ben şöyle bir paylaşayım. Bakın endeks üzeri getiri. Pardon, neredeydi? Şu gün olması lazım. Bakın %16. Yani bu endeksin üzerinde %16 getirmiş demek. TL bazında eğer dönüp bakacak olursak bakın. Görüyorsunuz 41, 42'lerden ne yapmış? %14. Endeks bazında %16. Endeks çünkü rekor yapmadı ama Aselsan rekor yaptı. 52,5 beklentimi koruduğumu söyleyebilirim tekrar. Endeks düşse de bir kar realizasyonu anlamında ama şu ara tahmin ediyorum ki şöyle bir durum olabilir. Yarın bu anlamda belki bu hisseyi izlemek lazım. Eğer yarın 45 altında bir kapanış görecek olursak kısa süreli bir, daha doğrusu kısa süreli demeyeyim, bir süre boğa tuzağı ihtimali olacak ve çok ciddi bir satışla karşı karşıya kalabilir. 35'ler hedef olabilir. 52 daha sonra görecektir diye düşünüyorum. Yarından sonra ben dikkat etmek lazım diyorum Aselsan'a. Bunu da paylaşmış olayım. Emlak Gayri'de de hedefe ulaştık. Birçok hisseyi de paylaştım bu arada. Gayet de güzel uçan hisseleri yakaladık. Mesela Efes, Anadolu Efes'te çok güzel yakalamıştım ve bunu paylaştım. Aynı şekilde Coca-Cola. Bakın İsrail hikayeleri oluştuğu sırada bu hisselerin daha fazla gideceğinden bahsetmiştim ki endeks üzeri getiriyi de yakaladık. Şimdi buradan dönecek olursak endekse, hemen dönüyorum endekse. Şöyle bir bakayım. Evet. Endeks için değerli arkadaşlar atıyorum. Endeks için tekrar senaryoya döneceğiz. Senaryoya dönmek zorundayız. Bugün 22 Kasım Çarşamba 2023. Yarın 23 Kasım Perşembe. 21'inde eğitim grubunda bahsetmiş olduğum gün Perşembe günüydü. Özellikle de bugün Perşembe günü yarın olduğu için yarına yönelik ve endeksin durumuna yönelik bu videoyu yapmak zorunda hissettim kendimi. En azından şöyle söyleyeyim, ben her zaman buradayım. Yani piyasanın zirvedeyken satış geleceğini söylediğim gibi dipteyken de o gün o dakika birçok kişinin belki de göremediği dakikalarda alış beklediğimi de paylaştığım gibi en kötü zamanlarda, en iyi zamanlarda ve en çıkılmaz denilen zamanlarda ben her zaman yanınızda olduğumu görüyorsunuz, biliyorsunuz.
Bu noktadan itibaren, yarından itibaren endeks eğer bir kriterim var tabii ki. 7900 seviyesi altında, 7870 özellikle bu seviye altında bir kapanış görecek olursak yarın benim için önemli gün. Bu ihtimalin olduğunu düşündüğüm için çok hızlı bir şekilde biz 7700'ün altı, 7500'ün altı, sonrasında 7000'lere doğru hızlı bir geri çekilme yaşayacağımızı düşünüyorum. 23'ünden itibaren. Hemen dönüyorum. Nereye dönelim? Senaryoya. Senaryomda bakın 2013 yılındaki 2014 sene seçimini ifade eder bu grafik. İkinci tepeyi yaptıktan sonra Kasım'la birlikte başlayan bir düşüş var. Aralık'ta daha da şiddetlenen Aralık'la birlikte. Aralık'ta, Ocak'ta, Şubat'ta dip bulunmuş ve seçime kadar da yatay seyretmiş. Tepkiler hep birbirinin altında kalmış. Klasik düşüş trendi. Bakın yükseliyor, satış geliyor. Daha önceki dipleri aşağıya kırıyor. Gelen tepkiler daha önceki tepeleri geçemiyor. Gelen satışlar daha önceki diplerin altında hep dipler oluşuyor. Benzer bir durumun olacağını düşünerek bunu söylüyorum. 2014 yerel seçimlerine hazırlık senaryosu. Aralık'la birlikte başlayan yıkıcı bir satış. Ve hemen dönüyorum ikinci grafiğe. Bu da aynı şekilde 2000 şu an içinde bulunduğumuz senaryoyu gösteriyor. 2009'la benzerlik gösteren, 2014-2009 seçimleriyle benzerlik gösteren tablo olduğu için bahsediyorum. Şu an biz şuradayız arkadaşlar. Bakın şuradan itibaren, şu çizgiden itibaren, yani şu günden itibaren, yani yarın şu gün olacağını düşünüyorum yarından sonra. Yarından sonra şöyle bir hareket içinde olacağız ve Aralık sonuna Ocağa kadar bu düşüşü yaşayacağımızı düşünüyorum. Şöyle bir senaryo olacağını tahmin ediyorum. Bunun olması için kriterimiz neydi? Biraz önce de bahsettim. 7870 altında bir kapanış görelim. Özellikle 7870, 7850 diyelim. Yuvarlak olmasın. Ve sonunda şu senaryonun arada tepkilerle çalışacağını düşünüyorum. Ve bakın 2023 pardon 2013-2009 senaryolarında da seçimlerinde de olan tablo şu, bakın çok güçlü bir yükseliş geliyor. Sonra çok sert bir satış. Sonra tekrar bir alış geliyor. Sonra işte burada yıkım başlıyor. 1-2 yaptıktan sonra 2009 senaryolarına geldiğimizde de benzer bir durum. Önce bir yükseliş, sonra satış, sonra bir yükseliyor. Pardon, bakın şu bölgeyle şu bölge aynı seviyeler. Biraz önceki grafikle aynıydı. Hemen şöyle alacağım. Bu da 2009. 2019 pardon 2019 seçimi. 2009, 2019 onu söyleyeyim. Senaryolar karışmasın. Tepeler ve arkasından gelen satış.
Şu an neredeyiz? Bakın şu an eğer günlük üzerinden yapacak olursak şöyle olduğunu düşünelim. Şu tepelere odaklanacak olursanız şu tepe hani %7 benim %5-6 beklediğim bir satış olduğu gün %7 piyasa düştü. Yani bunu da söylediğimi biliyorsunuz zaten. Şimdi satışın geldiği 8084 görülmedi. Ha, yarın görülür mü? Ya görülecek olursa birkaç gün daha demek ki piyasa beklemek isteyecek. Ama yarından sonra bu hareketin dediğim gibi başlaması lazım. Yarından itibaren. Çünkü satışın geldiği o seviyeyi görmedik şu an. Dolayısıyla ben senaryonun şuradan aldığımızda biraz önce o senaryoda da gördünüz zaten. Şöyle geleceğini ve aşağıda aslında daha önce de bahsetmeye çalıştım. 6000 seviyesi altı ihtimalini koruduğumu söylemek isteyebilirim. Şimdi bu süreç çerçevesinde tabii yükselecek hisse olmayacak mı? Biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi. Endeks düşerken kağıt aramak samanlıkta iğne aramaktan farksızdır ama ben her zaman söylüyorum. Endeks düşerken bile hisse bulunabilir ama şuna sakın nasıl söyleyeyim gaza gelmemek lazım daha doğrusu. Şimdi çıkıyor birileri hala %300, %500 yapacak hisseler, %1000 yapacak hisseler diye başlık atıyor ve insanlar ha ama son dönemde de gördüğüm kadarıyla o başlıklara rağmen bakıyorum orada insanlar itibar etmemeye başlamış. Bu da güzel bir şey. %300, 500, %1000 deyip sadece başlık atmış adam. Bakıyorum izlenme sayıları o kadar şey değil. Yani daha önceden bundan 2-3 ay önce diyelim izlenenden daha azalmış. Bu iyi bir şey ama aynı zamanda kötü bir şey. Neden kötü bir şey? Çok kişi para kaybetmiş. Hatırlayacaksınız. Birçok insanın bu piyasada ciddi bir maalesef 2 ay öncesi piyasada olan katılımcıların yüzde belki 80'inin %70'inin ciddi para kaybedeceğinden bahsetmiştik ki bunun sebebi şu: benim 19 ay önce 20 ay önce bahsetmiş olduğum rally'nin artık sonuna geldiğimize yönelikti. Bunun düzeltmesinin geldiğine yönelikti. Dolayısıyla büyük olasılıkla bundan dolayı insanlar pek itibar etmiyorlar. Zaten maalesef birçok insan para kaybettiği için de bunlara inanmıyor. Arkadaşlar gelin kendinize yatırım yapın. Bir günde dahi neler yapabileceğinizi kendiniz görebilirsiniz. Eğitimlerime katılın. Şimdi dönelim tekrar senaryoya. Senaryoya döndüğümüzde bakın değerli arkadaşlar.
Biraz önceki şu senaryo ihtimali üzerine konuşuyoruz. Yarın öbür gün senaryo çerçevesinde endeks üzerinden yorumlar yapmaya devam edeceğiz. Ama gün içinde yapmış olduğum o çalışmaları görmek isterseniz dediğim gibi bunu biraz daha YouTube üzerinden canlı ama sadece katıl grubu veya eğitim grubuna gelen arkadaşlarıma yönelik burada devam edeceğiz. Şimdi bu düşüş Ocak Şubat'a kadar devam ettikten sonra belki Ocak Şubat'ta dip bulduktan sonra belki Ocak'ta bulacak. Aralık sonu görüldükten sonra dip bulunacak belki. Seçime 3-4 hafta varken ciddi bir rally. Seçim sonrası da hava hep olumlu olmuştur, onu söyleyeyim. Genelde olumlu olmuştur. 2004 seçimleri hariç oraya da bakacağız. Ama detaylı bir şekilde incelememiz gerekecek o tarihten itibaren. Oraya bir gelelim, önemli olan. Durum şimdilik bu. Yarın borsa için 23 Kasım borsa için en önemli günlerden biri. Seviyelerde bahsettim. Eğer detayları öğrenmek isterseniz Twitter hesabıma da girip oradan izleyebilirsiniz. Orada gerçi paylaşım yapmıyorum ama bir süre daha böyle devam edeceğiz. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Tüm piyasalar her gün çalışmalarımız, yorumlarımız devam ediyor. Sırf hisse senetleri, kriptolar, pariteler, emtialar. Kriptolara ilgili bir not düşmek istiyorum değerli arkadaşlar. 38-39'a yakın hareketi 37.984-94'ü gördük. Yani 38 görmedik ama senaryom benim biliyorsunuz, ben yıllardır, 2 yıldır Bitcoin ile ilgili Bitcoin'in kriptoların bittiğinden bahsediyorum. Böyle ki artık bu seviyenin, yani Bitcoin'in şu 69.000 seviyesi ve bu seviyenin üstünün görülmesinin 2027'den önce mümkün olmadığından bahsediyorum. İhtimalin çok çok az olduğundan bahsediyorum. Yani ihtimal, yani yüzde ihtimal vermedim ama hadi diyelim ki %10 diyelim. Yani bu seviye ve üstünün görülmesi o kadar düşük bir ihtimalden bahsediyorum. Yani Bitcoin artık arkadaşlar uzun bir süre şu gelişmeler tabii ki önemli. O gelişmeleri zaman içinde daha tabii ki göreceğiz. İhtimal var mı? Var. 42-46 ihtimali hala var ama şöyle uzun bir süre yıllarca 2027, 2028 belki bu tepe, yani şu görmüş olduğumuz tepeden sonra bir daha orayı görme ihtimali, yani 69 bunu bırakın 50 bine yaklaşma ihtimali bile artık çok zor gözüküyor. Kısa vadede tabii ki tepkiler olacaktır. Yine paylaşımlarım olur. Ama lütfen kripto tarafında da gaza gelmemek lazım. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler.